Böyle? Kuzey, bu ne böyle?
Çabuk yıkıyor.
Kim yıkıyor?
Çabuk yıkıyor.
Ne yapıyor baban?
Çabuk çabuk yapıyor baba.
Nereye?
Araba çabuk çabuk yapıyor.
Yıkıyorlar mı bizim arabamızı?
Evet.
Kim yıkıyor bizim arabamızı oğlum?
Ben de yıkacağım.
Ama sen şimdi yıkayamazsın. Biz tavukları sevmeye gidiyoruz. He? Ay, ay yapma, yıkama beni Cengiz. Ne yapıyor baban?
Arabayı yıkıyor. Çabuk çabuk yapıyor.
Allah, eyvah. Ay yavaş Cengiz. Ne oluyor böyle? Ya seni yiyeceğim ya ben. Hamsilos. Ha? Nerede baba? Ne olmuş babaya? Düştü mü? Düştü mü baban? Ne olmuş babaya? Öpücük at hadi babaya bir kere. Öp babayı uyansın. Hadi pış pış yap babaya.